Ödül törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok kıymetli değerli yazarımız Sadık Yalsızuçanlar'ın. Sadık Yalsızuçanlar bin dokuz yüz altmış iki yılında Malatya'da doğdu. Hacettepe Üniversitesi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Osman Öztürk hocamızı da hediyelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz efendim. İyi günler diliyorum. Teşekkür ediyoruz Sayın Valim.
Tevfik İleri çok yönüyle anlatılması ve anlaşılması lazım gelen bir insandır. Eskiler numune-i imtisal derlerdi. Numune-i imtisal. Şimdi ona ne diyorlar? Rol model. Örnek alınacak bir insan. Değerli bir insan. Mükemmel bir adam. Sekiz sene yedi vilayetin bağlı olduğu Karayolu Bölge Müdürlüğü, on sene bakanlıklar, tepe nokta. Tevfik Bey'in evi yok. Kirada oturuyor. Sıhhiye'de. Bir arsası var Bayramoğlu'nda. iki yüz metrekare. Onu da hanımı almış. yüz bin lira bir bankada, iki yüz bin lira Ziraat Bankası'nda, üç yüz bin lira parası var. Parası yok. Köşe dönmek bilmiyor. Şimdi köşe dönülüyor ya köşe. O düz gidiyor. Çünkü vebal duygusu var. Yarın ilahi mobese hesap soracak. Ya bakalım edecek. Cenab-ı Hakk'ın ilahi mobesesi yok mu? Çekiyor hepsini. Tevfik Bey o şuurdaydı. Bambaşka bir insandı. Türkiye çok yokluklar çekti. Çok fukaralık çekti. Ama dürüstlüğü hiç bırakmadı. Çünkü halkımız iki dünyalıydı. Bir iki dünyalılar var, bir, bir, bir dünyalılar var. İki dünyalılar kim?
Fani dünya, beka dünyası, baki dünya. Buna inananlar. Bir de pozitivistler var. Tek dünya var burası. Bunlar pozitivistler. Bunlarda ahiret yok. Eskiden pozitivistler bir hakimiyet altında değillerdi. Yılların verdiği tahribatla pozitivistler epey gelişti. Çok milliyetçi bir insandı. Çok maneviyatçı bir insandı. Çok güzel bir insandı ya. Yeni, yeni Tevfik İleriler lazım bize ya. İçkisi yok. Kumarı yok. Aile namusu var. Cüzdan namusu var. Cenab-ı Hakk'a ve hesap gününe inanıyor. Bize böyle insanlar lazım. Böyle olursa biz mazimize layık oluruz, misyonumuzu ifade edebiliriz. Tevfik Bey böyle bir insandı. Gariptir. Osmanlı'dan sonra gelen dönemde Osmanlı hep kötülenmiştir. Oysa Osmanlı bizim kökümüzdür. Şöyle bir haklı tarafı var. Yeni bir sistem geldi, eskiyi kötüleyecek yerleşene kadar. Ama yerleşti. Eskinin faziletini, bizim dedelerimizin halini neden anlatmayalım can? Niye övünmeyelim? Çanakkale on sekiz Mart'ı Tevfik İleri Bey'in Çanakkale'deki mühendisliği sırasında Bayındırlık'ta o zaman ilk defa anıldı. bin dokuz yüz otuz üçte. O tarihe kadar Çanakkale yok. İçinizde tarihçiler de var. Demin tanıştık. Mesela Kuttül Amare Zaferi. Daha yeni, bir sene oldu tanışalı ya da bir buçuk sene. Mazimizle nasıl tanışmayız canım? Kökümüzü nasıl bilmeyiz ya? Biz Söğüt'te bir fidandık. Köklerimiz uzadı, dallarımız uzadı, gölgelerimiz uzadı. Üç kıta, yedi iklim, on dokuz milyon yedi yüz dokuz yüz yetmiş iki kilometre kare. Yani yirmi milyon kilometre kareye hükmettik. iki milyon da vergiyle bağlı olanlar yirmi iki milyon. yirmi iki milyon kilometre karenin sahibinin, tabi sadece de bu da değil, onun dışındaki gönül coğrafyamız da var. Yerine Meriç Irmağı'yla Ağrı Dağı arasında sıkıştırıldık. Tarihimizi niye bilmeyeceğiz? Çanakkale'yi Tevfik Bey'in Çanakkale'deki vazifesi sırasında Türkiye tanıdı. İstiklal Marşı'nda ayağa kalkmayı da Tevfik Bey ihdas etti.
Muhkem bir milliyetçi. bin dokuz yüz elli birde İmam Hatipleri açtı. bin dokuz yüz elli dokuzda da Yüksek İslam Enstitüsü'nü açtı. Radyoda ilk defa mevlüt okuttu. Radyoda ilk defa Kur'an-ı Kerim okuttu. Din derslerini mecburi kıldı. Orta öğretimde de. Bambaşka bir insandı ya. Nasıl sevmeyiz bu adamı? Bizim örneğimiz bu. Öyle fasafisolar değil. Gerçek. Adam, adam gibi adam.